Sen varsan her şey tamam. Sana ihtiyacımız var. var. Sen, Sen olmaz. olmaz. Artık ben sen zamana değil, zaman biz zamandır. Sensiz olmaz. Soframız balıksız, tribünler taraftarsız olmaz. Sensiz hiç olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz, olmaz. Sensiz, olmaz. Sensiz olmaz. Haydi giresun. Şimdi birlik olma zamanı, birlikte tribünleri doldurma zamanı. Pazartesi günü Çotanak Spor Kompleksi'nde buluşuyoruz. Sensiz olmaz.